Sayın Mehmet Metanet Çulhaoğlu. Buyurun Sayın Çulhaoğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Ebediyete irtihalinin seksen ikinci yıl dönümünde İstiklal Savaşımızın önderi ve Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü sonsuz minnet, şükran ve rahmetle anıyorum. Ruhu şad olsun. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizi liyakatsız ve iş bilmez yandaşlarınıza emanet edip ekonomik olarak çok zor durumda, duruma getiren iktidar, işsiz kalan vatandaşlarımıza işsizlik ödeneklerini nasıl kısıtlarız konusunu meclis gündemine getiriyor. İktidarın getirdiği kanun teklifinde vatandaşımızın yaralarına merhem olacak, dertlerine derman, geçim sıkıntısını ortadan kaldıracak bir tek şey var mı? Kesinlikle yok. iki bin yirmi bir Cumhurbaşkanlığı yıllık programında çiftçiye verilen mazot desteğinin önümüzdeki yıl yüzde altı nokta bir oranında düşürüleceği yazmaktadır. Yine çiftçilerin en büyük maliyetlerinden biri olan gübre destekleri de yüzde altı nokta iki oranında kısılacak denmektedir. Gübre fiyatlarına Ekim ayında yüzde yirmi beş zam gelmişken, mazot fiyatları ise dolardaki artışla birlikte yükselmeye devam ediyorken, bunlar çiftçimizi daha da zora sokacaktır. Yine aynı iki bin yirmi bir Cumhurbaşkanlığı yıllık programında arz açığı olan kütlü pamuk, ayçiçek, zeytinyağı, tane zeytin, soya fasulyesi, kanola, aspir ve mısırda da fark ödemesi iki bin yirmi bir yılında yüzde yedi nokta üç oranında düşürülecek denmektedir. iki bin yirmi bir yılında yapacağınız bu uygulamadan vazgeçilmesi ve çiftçimizin daha da perişan edilmesinin şimdiden önüne geçilmesi ve bunların yapılmaması gerekmektedir. Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminin yerine iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistemi tekrar geri getirerek etkisiz hale getirilen Yüce Meclisi milletimizin sorunlarını çözen bir konuma getireceğiz diyor. Bu duygu ve düşüncelerle Yüce Heyetinizi saygıyla selamlıyorum.